Öncelikli söylediğim şey kötü alışkanlıkların hayattan çıkartılması. E, beslenmenin de tabii ki önemli bir yeri var. Burada yapılmış çalışmalarda özellikle Akdeniz diyetinin e, faydalı olduğu düşünülüyor. Daha çok yeşillik, daha çok katı yağlar değil e, sıvı yağların tüketilmesi, protein tüketilmesi bu hususta faydalı olabilir. Ancak yapılacak olan hayat değişikliklerinde önemli olan noktalardan bir tanesi kısa süreli yapılan çabaların çok da faydalı olmadığı. Dolayısıyla aslında biz I V F'te e, çiftler kendilerine son üç ay içerisinde, dört ay içerisinde nasıl bakıyorlarsa bunun yansımalarını görüyoruz. Dolayısıyla tam tedaviye başlanılacağı zaman olgularda kısa süreli değişikliklerin yapılmasının pek de faydalı olmayacağını söyleyebilirim. Bu hususta da aslında biz sağlığımıza ne kadar dikkat ediyorsak onun yansımalarını I V F'te görüyoruz. Dolayısıyla aslında çiftler her zaman beslenmelerine dikkat etmeler, etmeliler. Çocuk sahibi olmak isteyen çiftler ve I V F öncesi de evet kesinlikle beslenmenin ciddi bir önemi vardır.